Hani şeye benziyor bu. En büyük ateist yalanı ben ateistimdir arkadaşlar. Çünkü ateistler materyalisttir. Materyalist anlayışa, bilime göre ateistim diyebilmek için Allah'ın yokluğunu ispat etmiş olman lazım. Bu bir. İki, bir de şu tarafı var. Ben kendimden de biliyorum. Ben de öyle zannederdim kendimi çünkü gençken. Böyle yatarken acaba var mıdır demeyen bir ateiste ben rastlamadım daha. Hani derler ya <laughs> uçak düşene kadardır diye. Aynen öyle. İkinci en büyük ateist yalanı nedir biliyor musunuz? Ben Kur'an'ı da İncil'i de Tevrat'ta okudum. Hala yalan ya. Yani İncil'le Tevrat da bir kere Kur'an gibi bir kitap zannediyor. Öyle üstü sıralıyor. Allah'tan piyasada böyle sırtında Zebur yazan bir kitap yok. <laughs> Zebur'u da okudum diyecek. Utanmayacak. Tamam. <laughs> Tövbe ya. E, ondan sonra aynı hikaye bak. Okumadan, dinlemeden zan yapıyoruz sürekli. Birine yaftayı yapıştırıyor. O tamam öyle kabul ediyor. O, o öyle biri işte. Onlardan o. Diyoruz. Oradan sonra adam ne anlatıyor? Doğru bir şey mi anlatıyor? Yanlış bir şey mi anlatıyor? Ne bileyim anlattığı şu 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 doğru belki. Şu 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 yanlış belki.